Merhaba oyun severler. Yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Malum bayram öncesi tatile çıktık ve videolar biraz geç gelecek. Hatta bayram sonrası büyük ihtimalle videolar gelmeye başlayacak. Çünkü hem bulunduğum mevki dolayısıyla internet çok az çekiyor hem de tatilde pek videoyla uğraşacak aslında zaman kalmıyor. Çünkü aile hasreti, işte büyükler küçükler derken, bayram sevinci derken biraz uzak duracağız. Bayramdan sonra yine kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Avrupa Ligi'nde olanlar, Avrupa Ligi'ni bekleyenler lütfen beklemesin. Çünkü çekiliş yapacağım bir ortam yok. Hani video çekeceğim bir ortam yok. İnternet yok. İnanın şu an ucu ucuna video çekiyorum. Ha, video çeken sıkıntı yok ama internete yüklerken büyük ihtimalle büyük ızdırap olacak benim için. Dediğim gibi şey yaparsanız başka liglere bu slotunuzla oynarsanız ben de zaten mecburen başka bir lige gireceğim. Diğer biten liglere de artık şeyden sonra ne oynadı? Burada ne var? İşte Arjantin Ligi var. 6 gün sonra bitecek. İşte bayram sonrası tekrardan çekilişlerini yapacağım. Herkes kendine göre bir lige girsin arkadaşlar. Ben de gireceğim. Bir ligi tarumar etmek istiyorum. Coins'lerle özellikle böyle eze eze yenmek istiyorum. Hani şu an dediğim gibi beraber oynamak daha güzel ama mecburen şey yapacağız. Ne onun adı? E, şartlar nedeniyle çekiliş falan yapamayacağız. Bilgisayar falan olmadığı için. Şimdi kupada finalin adı belli oldu. Bakalım kim nerede ne yapmış. Partizan Braga'yı ilk maçta 3-1 yenmiş. Arsenal Rangers'ı 3-0 yenmiş. Rövanşlarda da yine Partizan Braga'yı 3-1 yenmiş ve Rangers da 3-2 yenilmiş ve veda etmiş. Finalin adı Arsenal Partizan oldu arkadaşlar. Ne yazık ki bu finali de çekemeyeceğim. İki finalist de kusura bakmasın. Zaten onlar ekip arkadaşlarım, söylemiştim ben onlara. Dediğim gibi yeni lig olmayacak bayram öncesi. Bayramdan sonra kurulacak arkadaşlar. O yüzden slotlarınızı boş bırakmayın. Boş boşuna girin bir lige. Dağıtın, tarumar edin. Zevk alın. Hepinizi seviyorum. Videolar bayramdan sonra devam edecek arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi bayramlar olsun.